Ucuz ve indirimli ve bonuslu U C almak istiyorsanız uçak geldi. Uçak geldi. Sokarım bonuslu free U C'sine. Uçak geldi hepsi. Hepsi uçak geldi. Hepsi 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 play hepsi.
Bir şey söyleyeyim, sizde drop falan gözüküyor mu?
Ya Bulat, senin gözünün o kör ayarında şimdi tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah ya.
Oğlum gözük.
Beni susturun. Ben herkesi Pochinki'ye gelin lan diyeceğim ama siz şeye atlayın. Mansion'daki çadıra atla, tamam mı? Bak şşt, Arap, I am the, I am the Barışçı, I am the Turkish P U B G partner, YouTuber, Erifik Enişte İzek Zıpçaş, come to Pochinki.
Ya koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Gel lan Pochinki'ye. Türüz yiyorsa Pochinki'ye gelin. Bak beni bu çirkinleştirdiniz. Türüz yiyorsa Pochinki. Herkes YouTube video Pochinki. Hepinize selamları varmış bu arada. Bayağı bir anama kadar selam yolla. Annemi mi arasam acaba? Dur. Anneme kadar selam söylediler. Niye ben de bilmiyorum. Annemi de bu saatte aramasaydım keşke. Üç buçuk. Neyse bir dakika açar belki. Anneciğim ne yapan? Anne oyundaydım da bir tane Arap anana selam söyle dedi. Ben de seni arayıp bir selam söyleyeyim dedim. Bir şey olmadı anne. Birazdan onları olacak yani. Ama sıkıntı yok. Sana selam deyince ben seni arayıp selam söyleyeyim dedim.
Hello, hello.
Lan Araps ne yapıyorsunuz oğlum?
My friend.
I am fine, f you and you?
Arabiko. Yallah lobby.
How are you?
I am fine.
Lobby, lobby.
You?
Hello, hello.
Hello.
P U B G partner.
Yeah, we are P U B G partner. We are P U B G boss boss. I am patron patron. Sen bir daha bize sıkarsa senin ağzını yüzünü yırtarım. Aferin öyle. Caz yapma.
Lan caz yapma, s**erim belanı ha.
Benim tipim...
Bir şey söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Barış.
Söyle.
Kız mutluluktan ağlıyor ağlıyor.
Ha o şey, ben dedim ki beni s**tir edecekler herhalde. Babam babam görür seni bir edelim falan diyeceksin sandım. Right, Barış G, Barış G, right, ba oğlum kafamıza red zone düşse hepimiz ölsek.
Five minutes later.
You got me?
Yeah, nine hundred.
Yeah. Oh! What the fuck? <laughs> Ulan Allah belanızı vermesin. Araplarla bir gün iyi bir işimiz olacak. Ona da P U B G Mobile engel oldu ya. Senin gibi oyunun ben ta anasını avradım. Tamam, botu vurun abi, aynen aynen. Sarsılmaz abi, bota bir tane vur abi. Doho zaten bizim. Doh diye bir salak çocuk bizim.
Yok ya, küfür falan etmeyeceğim.
Doh'u çok seviyorum ya. Önümüzde bir araba var. Tamam, pozisyon kötü bizim. Güzel vurdunuz, güzel. Korktular bizden. Öyle bir sağlam vurdunuz ki bizden korktular. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır diye bir laf var. Yiğit abi de iyi bilir. Kaçalım abi. Adam bunun içinde. Ben önden giriyorum. Burada burada adam. Vurdum bit. <laughs> Burak kendine iyi bak. Düz git, düz git, düz git sen. Sen düz git.
Patlarız ya.
Tamam dur.
Senin şansın için. Tamam, sakin ol. Bakma, ben sana söyleyeceğim. Güzel bir şey gelirse ısıracağım seni. Allah senin belanı vermesin hepsi. Bu nedir ya? Ha? Bu nedir? Yemeğini, içmeni, içeceğini, hiçbir şeyini esirgemiyorum senden aşkım. Bu nedir ya? Ne ne var? Ne var öyle bana? Sırnaşma. Kayıtta değildim ben.
Şaka yapıyorsun.
Video kaydında değildim ben.
Sen ciddi olamazsın.
Evet, ne? Video kaydında değildim ben.
Bizi kandırıyorsun abi bence.
Yemin ediyorum sana.
Bence Rol ya.
Allah beni yaksın.
En başından beri.
Evet, Allah beni yaksın.
Sen ciddi olamazsın.
Abi video kaydında değil. Yapacak bir şey yok. Tekrardan bir roleplay. YouTube için. İmsi'nin bile canı sıkıldı ha. Bak duramıyor ayakta. Beni İmsi kaydı açmayı unuttuk.
Abi yeni sezon mu geldi? Abi ya.
Geldi mi lan?
Oha, kostümler çok iyi bu arada.
Geldi mi yeni sezon?
Abi yo, evet gelmiş bu arada.
Yeni sezon Blood, Felix geldik mi o?
Muazzam.
Lan İpsi yeni sezon geldi İpsi.
Ya bana yok mu?
İpsi yeni sezon geldi. on dördüncü sezon geldi İpsi. İpsi on dördüncü sezon geldi aşkım aşkım on dördüncü. Allah'ım bunu kutlama ve on dördüncü sezon geldi. Dur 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 dur.
Manyak ya.
Ya ne kadar saat değil.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Takla atıyor öyle var ya.
Boynuz var tam sana göre işte.
Niye bana göre ya?
Arkadan boynuzlarsın abi.
Seni arkadan çok boynuzladılar herhalde. Abi vur abi, vur abi. Sağdan vur, soldan vur.
Twelve seconds later. Five minutes later.
Arkadaşlar bu şekilde vurursak büyük ihtimalle on gün sürer bu challenge ama halledeceğiz. Ulan susturucu kadar güzel. Go next. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.
Karşı mı ya?
Bu da gitti. Aa adam gibi. Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Ben kendimde hissediyorum. Çıkacak abi.
Abi baş çıkacak.
Aç abi. Gerçekten kafası çıktı. Beni görmezse şu lootları alabilir miyim? Ananı ya. Bak ben atlatınca alacağız burayı. Beni dinle. Eğer bunu da kaybedersek bırak tamam. Bak bak ölmeyeceğiz.
Five minutes.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah my Arab brothers. I am your father. Barışçı yok öyle demeyelim. Come to mansion mansion. Come to mansion. Adam hasta etme lan, mansion atla. Mansion atla, adam hasta etme, sıkarım bak ağzına. Ben bir bilek hilesini aktif ediyorum abi.
Hadi bakalım. Hadi haydi haydi haydi.
Dur dur dur. Fazla ayar verdim. Hop. Tamam oldu. Bayağı emek veriyorum. Kaç saat gözlerim kıpkırmızı oldu artık. Olmadıysa da efekt var ama oldu abi. Gerçi efekt mefekt yok yani. Bunlar orijinal gözlerim. Tamam.
Ne yaparız? Hop! Molotofu da attım, gidiyorum abi. Abi birisi bayıldı. Yanıyor. İkisi mi bayıldı? <laughs> Ben manyağım be kardeş. Manyağım manyak. Duydunuz mu lan? Duydunuz mu lan beni? Bir dakika hadi. Hadi. Abi yere yattı. Abi gören hile diyecek bana. Tamam. Abartmaya gerek yok arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. Arap Arap şarkıcı mı geldi haberim yok lan. Allah belanızı vermesin ya. Ne oluyor lan? Ya Ala ne istiyorsun ya? Ne istiyor gene, video yok falan diyecek. Bekle. Alo.
Alo Barış abi.
Efendim Ala.
Bir yeni kutu gelmiş ya, haberin var mı?
Yeni kutu mu geldi?
Evet abi, hemen açmamız lazım.
Ne geldi lan kutu?
Ya şu premium sandık mı ne bak o gelmiş ya.
Oy.
Of kalktı.
Kalktı mı? Ne kalktı oğlum ya? Ne kalktı? Benim karakterde oğlum. Lan sen nasıl görüyorsun ya? Bilgisayarıma mı girdin? Ya ne kalktısı ya Allah aşkına? İndir o kalkan şeyleri ya.
Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı şeyleri indir. Ne demek lan?
Bu üst olmamış. Bu beğenmedim üst. Oo kas çok iyi. Çanta nasıl? Ö öf.
Of kasaya bak be.
Bir dakika öf öf. Kapat şurayı geç. Nasıl geçeceğimi bilemedim. Dur.
İndir ne demek lan?
E nerelisiniz siz?
Abi ben Tokatlıyım.
Tokadımı yersin. <laughs> Nerede buradaki abi? Kardeşlerim.
Barış, Barış dur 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 öldürme Barış, ses geliyor mu? Ses geliyor mu?
Barış öldürme, dur dur.
Evet. Geliyor mu?
Al kardeş al. Al bir tane daha alayım al.
Hiç baksana.
Aa.
Şey yap, bir şey yap, bir şey.
Var var var.
Bile bile yandı yüreğim.
Lan!
Yana yana söndü yüreğim.
Oğlum ya. Onu nasıl alacağım? Bomba atarak alabilirim aslında onu. Bir dakika. Hop! Dünyanın en iyi oyuncusu muyum neyim ulan ben?
Ay götüm.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir yana bir bu yana kahpe kadir. Kardeşim açı bakalım. Al bakalım şunu. Git bakalım nereye. Yes be. Bomba bomba, arabadan bomba alacağız. Buradan tuttur, buradan tuttur.
Gol! Vallahi gol attım.
Hadi.
Ah be.
Lan.
Abi abi abi.
Hadi be.
Ya.
Kankan nereye? Kankanı hop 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 nereye? Nereye? Lan. Arkadaşlar şimdi açıklayabilirim. Ee, bir takım isteyerek vurmadım adamı.
Neden vurmadım? Ben silahsız bir adam vurmam arkadaşlar. Ben böyle bir adam değilim. Ben adam değil. Lan! Lan!
Da yayındayım. Ya dost sen bir çık aradan Allah aşkına, parazit yapma ya. Parazit yapma ya. Silah getirmiş. Doğu da buradan alkışlıyor da bana silah getirdiği için. Burada adamlar var.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Amına koyayım.
Selamun aleyküm.
Oğlum orada mıyım ben sence? Allah senin belanı vermesin ya. Kapat Allah aşkına. Kapat şu bilgisayarı, kalk git lan. Yatağına yatıyor. Bir dakika arkadaşlar. Gel bana bak, bana bak. Nasıl ıskaladım onu? Lan! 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 Arabaya binmeden önce bir hayır duası, bir nazar duası yapalım lütfen. Allah'ım lütfen bizi bu challenge'da yüzümüzü kara çıkartma. Lütfen şu arabayla binme challenge'ını başarılı bir şekilde yapalım.
Amin. Amin.
Her vurduğumuz headshot olsun.
Amin.
İnşallah bir milyon abone olurum. La bu, bu, bu diğer bu diğer dileme.
Amin.
Bu diğer dileme. Tamam hadi. <laughs> Amin amin diyor.
İnşallah.
Bir dakika. Ölmedi. Bana gidiyor. Do. Do.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Kahrından öldü. Go next. Mükemmel oldu arkadaşlar. Sık.
Yoldan koşan var abi, onu gördüm.
Tamam onu bak, onu bak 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 no scope gördün mü? Bak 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 hop. Gördün mü? Bak sana bakarken vuruyorum adamı. Bilek hilesi bu çünkü. Hop adam buldum arkadaşlar. Do. Do. Do bir yallah şuradan. Dohcuğum bir yallah.
Yalnız konu adam daha geldiyse Barış abi videoyu bırakıp gider, ben söyleyeyim.
Barış nasıl nasıl vurdun onu ya öyle? Kanka bu nasıl bir yetenek ya? Falan mı gitti?
Konu adam daha geldiyse çeker giderim oğlum ben. Nasıl çıkacak? Durun. Arkadaşlar ben erkekliğin ne demiştim? Sizlere çok güzel bir olay vermiştim. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Run.
Arabic baby, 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 oh no. Oğlum illa küfür mü edeyim Arapça? Erişteyecek, Arifik.
Niye çocuğa cevap vermiyorsunuz? Alo, Tugay Gök yapıyordu size burada. Come to Pochinki, we gonna give you royal pass. Come to Pochinki. Vallahi bütün dillerde bir şeyler söyledim artık.
Açın lan yolu. Selamun aleyküm. Hayırdır beyler, ne oluyor ya burada?
Oğlum ne yapıyorsun sen manyak? Bana niye geçirdin? Havada vurdum adamı.
Sana arkadan geç. Ay pardon yani.
Ya sen niye bu geçirme muhabbetini niye bir salamadık arkadaşım?
Abi ben sana yardım etmek isterken yanlışlıkla sana biraz kötülük yapmış olabilirim ama gerçekten.
Sağlam geçirdin, hayatta kimse bana böyle geçirmedi ya. Satayım hemen başlayalım. Ama senden bir şey istiyorum bak. Eğer sen konuşursan bu videoya yüz bin beğeni bile atarlar. Bak yüz elli bin beğeni de atarlar. Yok. Sen yeter ki konuş. Konuş ya, bir şey söyle. Bak paraya para demeyeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benimki bu mal benim dediklerimi anlamıyor. Aslında bu da hayvan. Bu da hayvan. Babam çünkü bu. Bu büyük hayvan. Bu büyük baş. Beni anlamıyor. Siz de beni anlamıyorsunuz. Aslında siz anlarsınız. Hayvanları severseniz siz anlarsınız beni. Lütfen bu sıcak yaz günlerinde lütfen videoyu videoyu siktir edin. Şu sıcak yaz günlerinde arkadaşlar evinizin önüne bir kap sucuk koymayı unutmayın. Böyle ne bileyim böyle kesici mesici bir şeyin içine değil, böyle plastik kaba plastik kaba öyle sucuk koyarsanız iyi olur. Sucuk derken sucuktan bahsetmiyorum. Sucuk da koysanız vallahi tadından yenmez ama su. Arkadaşlar çok sıcak. Hadi ben biraz şanslıyım. Böyle bir piç bana bakıyor ama diğer köpekler benim kadar şanslı olamıyor ve bizim azili düşmanlarımız kediler de, onlar da susuz biliyorsunuz. Yani onlar bizim düşmanımız olabilir ama aslında hepimiz birer hayvanız, hepimiz birer kardeşiz onlarla. O yüzden on, bir su koyarsan yararlanırız. Evinin önüne, apartmanın önüne ve güzel bir yerlere bize içme su, böyle içebilecek su koyarsan bu sıcaklık güneşin altı olmasın var. Lütfen tek ricamız o. Başka bir şey istemiyoruz. Zaten bize birazcık da sevgi verseniz. Bizim ağzımız var, dilimiz yok. Ama ben konuşabiliyorum. Ben şanslı bir köpeğim. Öpüyorum hepinizi. Beğenmeyi unutmayın.
Beğeni istedin mi lan?
İstedim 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 çaktırma. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz kanala abone olup bir milyonlu çok güzel bir çekiliş varmış size. Abone olun, abone olun, zilleri açın, zilleri açın hadi hadi. Şu
Tamam gireceğim sağdan.
Sis zannediyor, aman bomba zannediyor.
Giriyorum. Girdim girdim.
Yes bebeğim be.
Çok iyisin abi.
Ya ayım bana çok iyi olduğu oynadığımı söyle ya.
Ne oluyor?
Yani bana bana mükemmel bir oyuncu olduğumu söyler misin lütfen?
Ay götüm.
Hadi gidelim abi buradan. Bir tekerleğimiz yok ama bu bizim için hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. İlerlere, rakiplere zulmetmeye devam etmekteyim. Abi kıçından kapıyı uyduruyorsun diyenler var. Doğrudur hocam. Oy.
Araba yok oldu. Araba yok oldu arkadaşlar. Araba yok oldu. Kaç. Manyağa denk geldik. Abi vallahi yapma. Benim suçum değil. Passat falan bizi bitiremez ki.
Araba, arabanın...
Gel buna. Bu arabaya gel.
Abi.
Bu araba sıkışmış. Gel gel.
Abi. Abi.
Şerefsiz sıkıştırmışlar bu arabayı. Uzaklaşalım abi. Açılalım, açıktan vuracağız ya artık bunu.
Yani tam merkezde be... Aa, ne oldu?
Ne yaptı lan bu?
Kendini patlattı.
Adam kendini patlattı oğlum. Psikopata denk geldik dedi. Ad, bizi gören kendisini patlatıyor. Gerçekten başka hiçbir şey demiyorum. Ne yaptı be bu? Ne yaptı lan bu manyak?
Affet beni akşamüstü gölgem darken, öğleden sonra affet ne zaman istersen.
Oy!
Affet beni gece vakti.